Maç Muslera oynayacak. Risk edemem. 76'ya düşmüş. Burada 2 almışım ya. İçin.
Ev sahibi takımın hocasının gerçekten iyi bir iş çıkardığını söyleyebiliriz. Hem taraftarlar hem de oyuncular onu çok seviyor.
Çok önemli bir maç. Mourinho mu lan o? Bravo hocam.
Yağmurlu bir günden hepinize merhaba değerli futbol severler.
Thomas Partey.
Hava şartlarının da etkisiyle takımları zorlu bir mücadele bekliyor. Bu mücadeleyi hep birlikte takip edeceğiz. Ben Özkan Öztürk, değerli
Oo, abi çıktığımız her pozisyonu atmamız lazım. Fener'e çünkü benim tahminim 2 tane penaltı çalar hakemler malum. Ha attım pası sokayım basıp çektim ya.
fazla şiddetli bir ara pası oldu. Şimdi takımını öne geçirebilir.
Oo. Oo.
Kurtardı ama top oyun alanında.
Vega.
Ve top ağlarda.
Alexis Vega.
Önce kaleci müthiş kurtardı ama ikinci fırsatı kaçırmadı.
Bursaspor taraftarı mutlu. Yavaş yavaş adımlarla savunmayı düşürmeden.
Lincoln.
O nasıl eksildi orada öyle kaldı.
Bitirebilecek mi?
Of.
Bu topu engelledi ama top güvenli bölgeye sekmedi. Hala kaleye vurabilir.
Aman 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 aman. Abi. Neyse uzatmadı. Oo, adamlara verdiği pozisyonlara bak ya. Siktim. Her türlü yiyeceğiz gibi duruyor da. Aa çok hızlıymış.
Reyes. Muslera.
Gallardo.
Gallardo.
İleriye Kruk. Kruk.
Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var.
Bastı topa Kruk. Sokup kestiğin yere sıçayım senin. <laughs> Simülasyon Fener'i tutuyor. Sebastian Szymański ileriye uzun oynadı.
Szymański. Etkili bir pas olabilir.
En-Nesyri.
Ve gol! Fenerbahçe karşılaşmada skoru eşit.
Biraz gerçekçi bir En-Nesyri olsun. Ya bir siksen ortayla gol girmez. Bat pası. Nereye amına koyduğum nereye?
Normal sürede son 20 dakikaya giriyoruz.
Depay. Depay ceza sahasına girer. Depay ortayı da açar.
Bu korner onlar adına önemli.
Sorun değil, oynatmaz. Uzuncana bir top Vega. Offside bayrağı kalkar mı?
Tehlikeli bir ara pas.
Hakem nerede lan? Orada kaldırıyor. Görmedik oradan.
Yardımcı hakemin uyarısı ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor.
Nasıl görüyorsun sen onu ya? Baklı bunlar ya.
Takımlar